Erzurumlu Âşık Mevlüt Mertoğlu bir Nevşehirli kızı sever. Bir gün babasına döner ve der ki, "Baba, ben bu kıza sevdalandım. Gidip isteyelim." Bunun üzerine hazırlık yaparlar ve Nevşehir'in yolunu tutarlar. Uzun bir yolculuktan sonra kız evine varırlar. Kapıyı çalarlar ve büyük bir saygıyla derler ki, "Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınızı istemeye geldik." Fakat kızın babası vermez. "Benim kızım Erzurum'da yapamaz," der. "Erzurum soğuk bir yer," diyerek kızını vermez. İşte bu olayın ardından Aşık Mevlüt kalbine düşen sızıyla bir türkü yazar. Ve o türkü yıllar boyunca dilden dile söylenir.
Al eline kızıl kına yakardım. Yar salınsa ben boyuna bakardım. Yüz görümü beşi birlik takardım. Baba Ayşe Erzurum'a gelin olaydı, canım olaydı, n'olur olaydı. Ayşe Erzurum'a gelin olaydı, canım olaydı, n'olur olaydı.